Malatya'nın son durumu hakkında görüşlerimiz çok fazlasıyla kötü. Geçenlerde biliyorsunuz ki çok fazla bir şekilde Malatya'mız bir yağış aldı.
Evet.
Yağıştan etkilenen çok yer oldu. Alt geçitlerimiz kapandı, araçlarımız mahsur kaldı, yayalar yürüyemedi.
Araçlar hep sanayi <laughs> bu arada.
Kesinlikle yani satışı bir tarafa bırakın, artık arabalar kullanılamaz hale geldi.
Evet. Aynen.
Altyapı sorunumuz çok fazla. İnşaat olduğu için her taraf, etraf artık toz dumandan geçilemez bir halde.
Evet.
Yani iki kişi gidip oturup bir yerde yemek yiyemeyecek vaziyetteyiz.
Evet.
Bu da hani gündemimizde olan bir sorun. Onun haricinde sorun olarak hani Malatya'da biraz daha kalkınmamız için ekonomimizin canlı olması gerekiyor. Hepimiz birer çiftçiyiz, hepimiz birer üreticiyiz. Soğuktan etkilendik.
Kayısı yandı. Evet.
Mahsullerimiz yandı. Bir destek verilecek diye haberler gündemde ama herhangi bir şey daha yapılmadı.
Bekliyoruz.
Bayramdan sonra yapılacak diye bir bildiri var. Ama hani ne kadar bir yardım yapılır, bize nasıl bir faydası olur? Bunun hakkında da hani kafamızda soru işaretleri var. Yani burada yetkililerimize sesleniyoruz, milletvekillerimize.
Milletvekilleri bu konu hakkında.
Hani Malatya'mız gerçekten perişan bir durumda. Bize yardım edilmesi gerekiyor bu konularda. Ellerinden gelen bir şey varsa yardımlarını bekliyoruz.